Wow beyler, şimdi sağdan bak şunu çalacağız. Hedef bu. Asas oynuyorsak bunları yapacağız chat. İlk adam bu adam. Dur şuna yalandan vurayım. Aynen buna boşa vuruyoruz. İlk adam bu. İlk adam bu abi belli. Şunu aldık. Dönüyoruz. Şuraya gireceğim. Kim abi enze? Şu DB yiyecek bak. Şu var ya şu. Hatta o yedi herhalde. Evet yedi. Gel buraya gel. Şu adam yedi. Soldaki bak mavi pelerine. Bu adam torment yedi gördüm. Şu da yedi. Sen de geber. Priest'i korumam lazım. Priest'i korumam lazım. Nereden çıktı bu şerif? Üstünü topla. Priest'in üstünü topla Murat. Okçu gel buraya. Elini düşüremezsin oğlum. Burada Domenico var. Domenico. Dur. Kür atalım sonra. O Priest'in eli düşmez. Rahat olun. O okçulardan biri daha öldü. Aa siktir lan. Kaç kaç. Kesemem daha. CP yok. Şu Priest'i çalmam lazım. Şu Priest'i çalmam lazım. Halledeceğim chat. Ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Encir bastılar. Lan bu delikanlılığa yakışır mı? Bu delikanlılığa yakışır mı ulan? Priest Balog'un içinde oyna. Evet evet aldım kürünü. Balog'un içinde oyna. Ben şu Priest'i çalacağım. Şu arkadaki sikik sarı pelerini. Kalk siktir git lan buradan. Siktir git. Siktir git. Biz burada kapışıyoruz. Sen ne yap? Priest aldım kürünü, durma. Boron'un içinde oyna beni duyuyorsan. Boron'un içinde oyna, ben keseceğim CP gelince burayı. Boron'un içinde oyna. Aldım kürünü, durma. Spartaküs. Hazır ol, şimdi sana bir püy yapacağım. Kendime kür attım. Priest almıyorum. Kankacığım bir tor atman lazım. Bekliyorum. İllüzyon geliyor bana. İllüzyon geliyor bana sol arkadan. Şunu ben bir keseyim. Ya skill'in sekti. Ben şu Priest'i alayım abi en iyisi. Şu var ya şu. Şunu alayım. Bir durun rahat oynayalım. Bir tor atarsa keseceğim Priest'i. Bu ölür bu. Ölür bu. Ölür bu. Hadi bro. Adam ne güzel atak kırma attı ya. Amına koyayım böyle işin ya. Gel lan buraya. Kankacığım bir tor istiyorum. Elin düşüyor anlıyorum ama bir şeyler yapman gerekiyor artık. Bir şeyler yapman gerekiyor. Aldım ki durma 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 durma. Durma. Lan lan öldüm. Hadi bir tor, hadi bir tor. Tor at, bana vuruyorlar lan, bir tor. Lan bir şey yap, bana kür atma, bir şey yap. İllüzyoncu piç gelmiş tekrar. Kankacığım birini doldur rica ediyorum. Rica ediyorum. Allah rızası için doldur. Bu adam ölebilir. Burayı keseceğiz. Burayı keseceğiz. Burayı lan ölme, aldım kürünü, ölme. Ölme. Şunu abi ilk hedef şu adam da bir tor atamıyor ki, adam da haklı, eli düşüyor, aldım kürünü. Durma. Durma. Biri öldü. Biri öldü. Lan ölecek lan. Ölecek lan. En iyisi MD'yi tak. En iyisi MD'yi tak. Bekle. Ölme sakın, burayı kesmezsek 6 F4 çekerim. Aldım kürünü, ölme. Ölme, aldım kür. Ölme. Ölme. Ölme, burayı kesmezsek 6 F4 çekerim bak. Ölme kardeşim. Tor geldi. Çok iyi. Tek. Master 20'nin güzelliğine bak. Bu adam tek yiyecek lan. Tek yiyecek lan Torment'li. Ya has siktir abi. Amına koyayım öldü. Bu oyunu bırakalım abi. Bu oyunu bırakalım çünkü ben bendeki şansını amına koyayım. Bak şu üstümde ölmezse ben oyun bilmiyorum. Bak şu var ya şu. Geber amına koyayım. Geber.
Geber belasını siktim. Kaybol lan. Rezle bir daha kesim. Rezle bir daha kesim. Evet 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 rezle. Rez at. Oğlum rez atın lan adama. Oğlum rez atın rez. Oğlum ben yarrağı yedim. Ya Priest beni tek bıraktın burada. Beni bu pornocuların içinde bıraktın. Ama sen gel, ben dayanırım bunlara. Gel. Gel. Sen devam et. Yürü sen. Sen gelene kadar ölmem ben herhalde. Öyle bir düşünüyorum. Biri daha öldü. Amına koyayım, nereden döndü? Öldü. Kestim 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 gel. Amına koyayım, tek daha mı iyi oynuyoruz? <laughs> Ben anlamadım ki. Sıra kimde? Sıra Price'da. Harbi tona attık adamları. Gel lan buraya. Sen de geber. Püh. Sıra kimde? <laughs> Gel lan buraya okçu. Gel gel. Beri bak beri. Varıyor. Beri bak beri. Şimdi buna beyler 75 atıp arkadaki okçuyu uzayacağız. Priest atıyor çünkü. Dur kürümüzü atalım. Öldüm herhalde. Potun bittiği yere bak. Harekete bakın şimdi. Bak ölecek bu adam, ölecek ben de öleceğim. Bu adam ölecek ben de öleceğim. Püh. Geber. Hatta ben kurtulacağım. O illüzyonu atan şerefsiz yüzünden ölüyordum. Geldim. Gel lan buraya illüzyoncu pezevenk gel. Belasını siktimin, seni daha bırakır mıyım? Gel buraya gel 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 gel. Beyler adamları yakalarsa tek yiyeceğim. Kür atmam lazım. Lan kür bitmiş. Kür bitmiş. Kür. Pires çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Domenico kardeşin ölmez gel. Allah DB Malis aynı anda geldi. Gel lan buraya gel. Lan illüzyon atma. Pezevenk zaten zor durumdayım. Atma lan şunu. Atma lan. Ya yavşak beni öldürecek o illüzyon yüzünden ya. <laughs> Chat nasıl bir şeyin içindeyim ben amına koyayım. Kovalayın lan. Al sana Master'ın böyle elini kapat. Kapanmadı adam. Oğlum baloklara gitmem lazım. Kafayı çalıştırıp baloklara koşmam lazım. Az sik öldüm chat. Ya o Anger basanın ben yapacağı işin ta amına şu ağaçların içinden kurtulurum herhalde. O Anger'dan da kurtulursak çok iyi. Güzel taktik Muro. Ağaçlar korur bizi. Ağaçlar korur. Hemen balokun içine, balokun içine, balokun içine, balokun içine, balokun içine şimdi gelebilirsiniz gençler. Şimdi hazır olun. Gelen ilk okçu ölür. Gelen ilk okçu ölür gençler. Sesimi duyun. İllüzyon gelmezse öldü gelen ilk okçu. Sesimi duyun. Sesimi duyun gençler. Sesimi duyun dedim. Sen nereye geliyorsun? Sikik. Duymuyor mu beni? Kaybol lan. Kaybol. Sıra kimde? Sıradaki, sıradaki, sıradaki. Sıradaki sensin. Gel. Aa rezledi. Rezledi. Yanlış mı gördüm? Şuna yalandan vurayım bir rezle. Rezle lan. Rezle lan. Aa boşa el attı. Bu da ölecek. Şu illüzyoncu. Kalk siktir git buradan. Aa illüzyon atmaya çalışıyor. Lan ölmüyor lan bu adam. Lan bu adam onlardan. Lan demek partiye aldınız ha. Geldi Price. Dayandık. Abi ver oradan bir isim. Ver oradan bir isim. Ya hel atma artık kankacım. Bir ver doldur bir şey yap ya. Gözünü yarrağını yesinler. Yap bir şey ya. Tek başıma mücadele veriyorum burada. Neyse gel. Asas var lan. Asas var lan. Bir sap at lan. Aldım loop attım. Kim bu? Main Cup. Main Cup gel buraya. Main Cup gel buraya. Çakal Main Cup. Malisi de at. Şimdi öldü beyler. CPS ölecek. Geber lan. Gel lan buraya.
Gel buraya. Balok değil ya. Boro beyler. Boro. Balok ne ya? Boro pardon arkadaşlar. Boro yanlış söyledim. Gel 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 gel. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Yarrak kafalı yayını mı izliyorsun? Gel at illüzyon. Siktir git lan buradan. Siktir. Beni siz delirttiniz. Vendettacım gel, onlar köprüden gelecek. Gel, onlar kendini akıllı sanıyor. Gel köprüye. Gel köprüye. Mene yayında mısın lo? Evet. İlerle. Sen geber. Domenico geldi. Sen geber. Sen geber. Beni mi kilitledin ama asasın. Lan illüzyon geldi, bu adam o yüzden ölmeyecek. İllüzyon atmasa ölmüştü. Lan bir dur atlatamadım, her şey geldi ya. İllüzyon geçtiği için ölecek. Sen de geber. Lan bu adam niye ölmüyor? Allah Allah. Kuruyan 10k attı. Başlıyoruz mu o zaman? Hadi başlayalım bey gençler. Hadi başlayalım. Kuruyan gel buraya. Kalk siktir git kuruyan. Kalk siktir git geber. Gel buraya. Senin atacağın illüzyona sokayım. Sıra asasta. Kör tutacağım. Kör tutacağım. Gel buraya asas. Dur şu değil. Şu DB'ydi şu. Yiyen bu. Sen de geber. Oğlum beni siz delirttiniz. Bizi siz delirttiniz. Gel buraya Devil. Sen de geber. Öleceksin Tornat. İllüzyon gelecek sağ tepeden. Şunu bir keseyim. O illüzyoncuya döneceğim. Geber lan. Püh. Gel buraya. Sıra kimde? Sıra kimde? Önce asası alırsam okçu da ölür. Dur dur dur. Al siktir. Bu ne amına koyayım. O ne oğlum? Duvara değdim. Okçu ton attı bu arada. Lan lup attı, lup attı, lup attı. Yakala Muro. Sen geber. Uçarak, uçarak kes bunu. Gel buraya. Sana ezik skill. Asas öldün. Priest de ölecek aynı anda. Priest de ölecek. Uçan 72. Priest 2 ton attırmayacağız. Uçarak vurduk. Lan siktir git ya. Ben böyle işte. Entity ağaçların içine takılıyoruz. Entity oyunu düzelt. Abi ben oraya nasıl gireceğim? Yayın izliyorlar ya. Sikerim lan. Korkanın amına koysunlar. Korkanı sikim, sen geber. Sana vurmayacağım. Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyin. Dönüp bir kişi daha alacağım chat. Geri geleceğim buraya. Yapacak başka bir şeyim yok. Hazır. Hazır. Şunu da alıyoruz. Öleceğim. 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 Şunu Spike Torch vurmam lazım. Öl. Lan adam kaçtan döndü? Az siktir, şansa bak adamdaki. Tekrar. Tekrar. Bu adam ölmez. Beyler şu magelerden korkun. Magelerden korkun. Sıkıntı meyişler. Solda BP var. Şu BP'yi alabilir miyiz? Lan var yere vurdum. Magelerden kork. Abi burayı... Lan asas geldi. Kim lan o? Lan! Lan o asas ne yaptın? Beyler orayı kes. Lan bir priest olsa şuraya bir tor atsa. Neler yapıyor? Çar yürümüyor ki beyler. Çarı yürütemiyorum. Bekleyin bekleyin, ben halledeceğim. Ben halledeceğim, bekleyin. Oğlum hepinizi torna yollamayan Murat adam değildir ulan. Şu mageler bok etti her şeyi ya. Sen kalk siktir git. Ölmedi. <laughs> Chat. Chat ne oluyor? <laughs> Chat şimdi bak. 2 kill alıyorum. Hazır mıyız? 2 tane kill'e dızlıyorum oradan. Hazır. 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 Sen geber. Hazır. Gel üstüme. Sen de geber. Dur sen geber. Şimdi boşaltacağım. Lan çar yürümüyor. Yürü lan. Yürü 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 yürü. Ton attım. Hepsini yok et. Hepsi tonda şu an. Hepsini yolladım. Lan yürü artık çar yürü. Kör tutacağım şurada bir yerde. Lan kör tutamıyorum ki. Lan çar yürü artık. Fırsat bu fırsat lan. Heh düzeldi çar beyler. Hemen şu okçuyu alıyorum chat. Şunu alıyoruz. Geber. Bu ölmez. Kaç lan oğlum kalabalıklaştılar. Muro kür. Muro kür. Kaç Muro kaç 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 kaç. Lan 3K can 3K can 2K can 4K 2800 3700 4. Asas gel gel. Rivalim şimdi sana ne yapacağım gel. Aa kilitlendim lan. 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 Bekleyin. Bekleyin. Daha bunun devamı var. Bekleyin. Orada en az 3 kilim daha var. Bekleyin. Bekleyin. Şu oturup kalkanı gördünüz mü şunu beyler? Şimdi onu kestiğimde kafana yazık yazıyoruz. Tamam mı chat? Hazır olun. Bak şu var ya şu Sumpotus. Bak şu an artistik yapıyor. Kafana yazık gelsin. Hazır. Nerede lan o? Kafana yazık istiyorum. Hazır. Kafana yazık. Sıra kimde? Bir saniye kaç Muro kaç. Bir saniye beyler halledeceğim. Bir durun. Bir durun. Oğlum teşkilat kurmuşlar. Teşkilat kurmuşlar. Şimdi bir kill daha geliyor. Hazır mıyız? Alıp ölüyorum. Alıp ölüyorum ona göre. Hop. Çar yürümüyor. Çar yürümüyor. Çar yürümüyor. Wolf atıyor lan. Muro koş. Geber amına koyayım. Lan kaç. Ay kilitlendim chat, öldük. Öldük. 75. Olmadı. Olmadı.